Bu sünnetlerin altını siz çok çiziyorsunuz namazdaki müekkettir, müekkettir, müekkettir şeklinde.
Evet.
Bunlar mutlaka kılınmalı. Ben bu coğrafyanın insanının şeyini yapayım, biraz tercümanlığını yapayım. Bu kadar önemli de bu Araplar niye kılmıyor diye hep sorarlar. Araplar madem sünnet çok gerekli, kılınması gerekli namazların önünde arkasında eklenen ön sünnetler, sonraki sünnetler falan. Araplar niye sünnet kılmıyor diye sorarlar.
Araplar sünnet kılıyor. Ama bizim gibi kılmıyor. Geleceğim. Şimdi sünnet kılmak elbette ki önemli. Çünkü Peygamber Efendimiz kim bir günde 12 vakit sünnet kılarsa, 12 rekat sünneti kılarsa onun için cennette şöyle şöyle köşk vardır müjdesini veriyor. Haliyle bu 12 rekatta ilk önce nedir? Müekket bu sahih hadislerde, müttefakun aleyh olan hadislerde geçer. Ayşe validemiz de bunların hangileri olduğunu ayrıca bir başka hadiste söylüyor.
Hı hı.
Sabah namazının 2 rekat sünneti 1. Öğle namazının 4 rekat sünneti etti 6. Öğleden sonra 2 rekat sünnet etti 8. Akşam namazından sonraki 2 rekat sünnet etti 10.
İki rekat.
Yatsıdan sonra 2 rekat etti 12. 12 rekat derken bunlar kastediliyor. Sonra ikindi ve yatsı ile ilgili ayrıca hadisler var. Diğerinin gücünde olmasa da bu şekilde var. Onun için onlara gayri müekket deniyor. Ama diğerleriyle ilgili rivayetler çok güçlü ve Peygamber Efendimiz bunları kıldığı bilindiği için güçlü.
Hı hı.
Diğer taraftan sünnetlerin biliyorsunuz evde kılınması daha eftaldir.
Evde var.
Farz namazın ise camide kılınması daha eftaldir. İnsan evinde sünnetini kılıyor, camiye geliyor, cemaate iştirak ediyor, cemaatle beraber namazını kılıyor, dönüyor evine veya dükkanına orada kılıyor.
Hı hı.
Haliyle veya camide kılabiliyor. Haliyle evi namazdan nasip almış oluyor, dükkanı iş yeri varsa nasip almış oluyor, cami nasibini almış oluyor. Evlerde kılınan sünnetler de hem riyadan uzak olmuş oluyor, hem de hayatın diğer yerine de ibadetini yaymış oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde yapan iş yerine dönerek kılanlar var. Sünnettir, yani Cenab-ı Allah farz kılmamıştır anlayışıyla hareket ederek kılmayan da mesul değildir. Ama kılan insan ecrini, sevabını biliyorsun sünnetten alır. Ama kılmamayı ihtiyat haline getirmek sünnete muhalefettir. Giderek yani şeytan da işler, tembelleşir insan. Bundan dolayı da vebal alır. Sünnet şunun için ayrıca biz fazla zorlamıyoruz. Mesela demin dedim, bağdan bahçeden gelmişsin, yatsı namazını kılacaksın, oldukça da yorgunsun. Diyelim ki yatsı namazının ilk sünneti devamlı, istikrarlı terk etmeyi adet haline getirmese sıkıntı yok. Hatta insan ikindininkinin sıkıntı yok. Çok zorlanmışsın, diğerlerine Zorlusun, hastalığın var, sancın var, acelem var ve benzeri şeylerde kılamayabilirsin ama kılmamayı adet haline getirmek büyük bir ecir noksanlığıdır.
Eyvallah.
Biz yani bu sünnetleri kılmayan bir insana ya bu namaz kılmıyor diyemeyiz. Namazlarını kılan bir insandır ama çok şey kaybediyor diyebiliriz.
Tamam.
Lazımdır kelimesi farz için kullanılır. Onun için ben lazımdır diyemem netice itibariyle ama mümin kılmalıdır, ecri de kazanmalıdır. Allah Resulü'nün müjdesine de nail olmalıdır. Bunun için çırpınmalıdır.
Hocam bizim coğrafyada sorun yok. Yani bizim toplumun çoğunluğu sünneti kılar da bu Araplar
Evet. Araplar da işte parçalı kılıyor. Mesela Araplar da tahiyyetül mescide bizden daha iyi riayet ediyorlar. O tarafta varlar, öbürlerini gevşekler doğrusunu söylemek gerekirse. Yalnız burada Şafii kardeşlerimizde bir sıkıntı var. Şafii kardeşlerimiz bir insanın kaza borcu varsa sünnet kılamaz diye bir anlayış var Şafiilerde. Bundan dolayı sünnet namazları ihmal ediyorlar. Bu anlayış yanlış bir anlayış.
onun yerine kaza kılıyor yani.
Şafii mezhebinde kaza da kılmıyorlar, ikisini de kılmıyorlar. Yani çok defa öyle yapıyorlar. Kaza kılınmalı diyorlar. Bunu da bizde bir grup, yani Hanefilerde bir grup da bunu terviç ediyor. Yani durmadan bunu işliyor. Kaza borcu olan nafile kılamaz şeklindeki bir anlayışla hareket ediyor. Ama bu bilginin yanlışlığını Şafiilerin temel direği olan, gerçekten takva sahibi, ilim ve irfan sahibi, muhaddis de olan İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bir insanın kaza borcu olsa bile sünnetleri ihmal etmeli, kılmamalıdır vurgusunu El-Mecmu' isimli eserde üzerine bastırarak yapıyor. Aksi anlayışın yanlış olduğunu da vurguluyor.
Eyvallah.
Bunu